Yüz Yıllık Mucize serisinin oynadığı Ebri Sahin ve Birkan Sokullu'nun çok takdir edildi. Süreyya karakterinin gençliğini serisinde oynayan Cemre Gümeli, hem oyunculuk performansını hem de görünüşünü merak ediyor. Süreyya ve Süreyya'nın gençliğini oynayan Cemre Gümeli, Zerrin Tekindor tarafından canlandırıldı, benzerlikleriyle sosyal medyada gündem oldu. Çevresindeki herkesin, etrafındaki herkesin eski olduğu, ancak aynı olduğu yerde olduğu bir adamın hikayesinin çok dikkat çektiği dizi. Sosyal medyada gündemdeydi. Cemre Gümeli performansıyla gözünü doldurdu. Sosyal medyada Cemre Gümeli ve Zerrin Tekindor benzerlik için paylaşıldı. Perşembe akşamları Star T V'de görünen dizi büyük ilgi görüyor. Aynı kişi olduğuna yemin edebilirim ama kanıtlayamıyorum. Sosyal medya kullanıcıları seri hakkında birçok yorum yaptı. Bir kullanıcının Tekindor ve Gümeli'nin fotoğrafı fotoğrafı paylaştı. Aynı kişiye yemin ederim ama kanıtlayamıyorum yorumunu kısa sürede yüksek beğeni topladı. World, bu benzerliğe oldukça şaşırdıklarını yazdı. Özellikle Twitter'da en çok konuşulanların listesini giren Yüzyıl Mucize serisi için, bazı kullanıcıların yerli Benjamin düğmesi iken, bazı kullanıcılar Tekindor ve Gümeli'ye kendi kızları gibi yorum yaptı.